Ben niye göz?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ağlama challenge yapacağız. Ekranımızı küçültüyoruz. Geri zekalılar ekranı gibi gözüküyoruz. Ağlama challenge. Limon cezalı bu arada. Alın durun lan.
Limon.
Dur tutma. Oğlum küçülme arkadaşlar, bir dakika. Aha dur. Heh.
En küçüğü.
En küçüğe mi alayım? Arada biz orada görüyorsunuz.
Arkadaşlar ben de varım ama ekranda tam gözükmüyor.
Lan durun.
Şöyle bir
Ya kayıtta bile te kamerayı düzeltemiyoruz. Amin.
<laughs> Arkadaşlar limon hiç, hiç en iyi dostum limon değildir. Hiç sevmem.
En iyi dostum limon.
Arkadaşlar şimdi az bir şey şöyle yap. Allah.
Ben ağlamam. Ben ağlamam.
Elleme Burak.
Kaçıyor.
Baştan söyleyeyim, ben ağlamam.
Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Oğlum ben Ecrin'in yerine oturayım bence. Çünkü orta ben olacağım.
Çekil.
Ecrin kalk, İlayda.
Arkadaşlar ben ağlamam. Ben hiç duygusal değilim.
İlayda, İlayda öyle oturacak. Evet.
Ben hiç duygusal değilim. Ben ağlamam.
Hele. Evet, en arkada ben oturdum.
Arkadaşlar bye. Lan.
<laughs>
<laughs> Kamera değil.
Ya şunu şöyle bir yap, şöyle bir yap.
Öyle değil lan, şöyle yapak o zaman.
Hadi atalım.
Ben görüyorum.
Geri zekalılar kamerası ya. Dur dur Ecrin gözüküyor.
Böyle.
Şöyle yapak.
Ecrin gözükmezse olmaz. Tamam, bu sefer hepimiz göz.
Tamam tamam, hepimiz gözüküyor.
Başlat Burak videoyu.
Hadi videoyu başlat.
Oğlum videoda uzak devam ediyor.
Bu bir
Bak öyle değil lan, durun oğlum.
bir yapmaz atarsa
Şöyle yapacağız yeter.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Aa, sen Ecrin gözüküyorsun.
Sinirlendi.
İleride sen biraz eğil.
Tamam, ben
Dur şöyle olur. Ecrin de şuraya gel tam. Arkadaşlar şu anda videoyu başlattık. Lan bekle dur biraz. Heh.
Ya buraya hiç olmadı ki.
Tamam tamam güzel bir
Kendin gözüktün tek.
İlayda kafasını getir, sen de kafanı getir. Adam herhalde.
O tripodu getirseydin şuraya, o telefonu tutardın en azından.
Hello. Arkadaşlar biz bir video durdurup geliyoruz ya. Harbiden. Arkadaşlar biz kamerayı bir düzeltip geliyoruz.
Hiç gerekmez.
Görüyoruz mu? Arkadaşlar biz kamerayı bir düzeltiyoruz. Geri geliyoruz.
Geliyor.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu gerizekalılar bir susmadı. <laughs>
Hadi başlayalım Burak. Tera diyorum ya.
İzliyoruz arkadaşlar, bu gülüyor zaten ya. Adam. Milyonlarımız.
Herkes eline limon alsın.
Yok lan öyle değil ya. Kalsın herkes seçiyor. Ben hiçbir şey anlamadım. Ece şuraya gel. Şurada kalır.
Yüzde yüz eminim orada ters döneceğim. Yüzde yüz olacakmışım.
Ağlamıyor.
Gözünden yaş aktı.
Hadi ver.
Arkadaşlar şimdi Ecrin'i bir... Şimdi Ecrin alıyorsun, bir tane
Dışarı.
Seviyorum.
yiyorsun. İleride şurada. Gel lan.
Arkadaşlar benim bir göstersene Buğra.
O kabuğuna kadar yiyecek. Arkadaşlar İlayda da burada.
Arkadaşlar limondan nefret ederim. Bir kere yalayayım diyorum, kabul etmiyorlar.
O zaman biz bunları bir ağlatacağız ya birazdan. Ama şunu al lan, yaladım.
Ama benim ben onu <laughs> yaladım.
Onu elinde. Tamam, Ecrin kafamız orada mamakını yerken biz de videomuza devam edelim.
Bilerekten mi ağlattın kendini?
Allah'ım şu tripodun lambasını tutun. Ana.
Ben sana diyorum diyorum.
Ben Ecrin... Of.
Bak bak bak. Bura bak.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar videoda bile çok kötü kazalar işte.
Evet bitti.
Çekilin.
Hepsini bitirdim.
Evet.
Hayvan öyle.
Portakal, portakal gibi hepsini bitirdim.
Arkadaşlar.
Bunları atacağım.
Koy tabağa, ne yapayım? Bak şöyle yapak, şöyle bak bu kalsın. Onu bilgisayarın arkasına yaparız.
Ha bak tripod TikTok çekerken kullanacağız.
Yani tripod, ha, TikTok'ta hesabıma da bakma. Bakın. Ha buna bakmayın, şuna da bakmayın gerizekalı.
Benim hesabım var ama.
Bunun hesabı var da çekmiyor. Hadi biz videomuza devam edelim. Lan kapat şunu. Benim yesim geldi. Arkadaşlar bu serinin devamını gelmek istiyorsanız challenge serimiz. Yani ne alakası var?
Pode não fazer tanto porque não vai sol, ele não solta, né?
Kapat kapat.
Arkadaşlar evet.
Arkadaşlar gülmeme her gülmeme her
Ya sus lan bir. Arkadaşlar şimdi ağlama challenge bulamıyoruz. Hiçbir şey yok, bulamıyoruz yani silinmiş her şey. Artık gülmeme challenge yapacağız. Ağlama challenge değil. İlk başta ağlama challenge gibi oldu ama bulamadık. Değişti.
Bir tane limon yedi boş boşuna.
Hiç ağlamadık ki. Abi gerizekalı boş boşuna
Ben seviyorum ki bana ödül oldu.
buna ödül oldu aynen.
Bana
Ağlayan ödül.
Büyük ihtimal güleceğim.
Lan bir susun. Doldur. Biz üçünü izliyorduk. E bana ödül.
Kimse üstüme gelmesin.
Remix acaba böyle.
Bekar bir hanımefendi gelmiş burada karşıma. Ben ne zaman evleneceğim ya ya ya.
İlaç, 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 ilaç.
Sen de yiyeceksin. Sen de.
Ben yem.
Sen de yiyeceksin.
Lan tamam hadi.
Hepimiz yiyeceğiz.
İlaç onu ye.
Hepimiz bir tane yiyeceğiz. Ben de gireceğim.
Herkes bir tane yiyor arkadaşlar.
Ben ben bir kere alayım.
Arkadaşlar dur kameramızı şeyimizi.
Size ödülmüş. Bana bari biraz acıyın.
Lan arkadaşlar evet herkes gözün bu kameranın gözünün önünde yiyecek. İleride geçiyorsun ölüyorsunuz. Arkadaşlar ben ilk ben yiyorum, ilk ben yiyorum.
Bura bari ben dört kere alayım. Ben bari dört kere alayım abla. Bura.
Oo. Bitecek abi bu da.
Dişlerim kamaştı dur.
Arkadaşlar ya biz ne yapıyoruz?
Ben yiyemem. Ben bunu videonun sonuna kadar bitiremem.
Hmm.
Tam tamına dört kere yalattık, hadi bırak.
Hmm, ne? Siz seviyorsunuz limon, ben nefret.
Bak ben limon hem yiyebiliyorum hem suyunu içebiliyorum.
Ben limonu, ben bura limonu mercimek çorbasına çok severim. O yüzden
Limon <laughs> sevmiyor, limonlu ben mercimek çorbası yiyor.
ama ona bayağı atıyorum böyle. Bir, iki, üç limon.
Bitti çek.
Bitmedi çek.
Oha lan ikinciyi bitirdi.
Burası senin
<laughs>
Aa çekirdeğini yuttum.
Burayı biz aydan çok komik.
ya ya ya. Burası sen
Hani videolar gözüküyordur bu arada durdurduğumuz.
ya ben Sümeyye. Doktor duyacak şimdi.
Bittik.
Ben bitmedim. Hala varım. Hiçbir şey bitemez, bitiremez.
Bitirmek üzereyim.
Buranın kamerası.
Sus lan. Ondur kamera limon oldu zaten.
Tak tık.
<laughs> Biz burada zaten girmemeye challenge yapıyoruz.
TikTok. Tak tık.
Biz niye YouTube'dan açıyoruz? İnterneti boşa harcıyoruz.
Tak tık. Tık tık.
Arkadaşlar.
Tık tak. Bura onu yiyemez. Ama yedim.
Oha lan mandalina tadı var.
Evet.
Ekşi mandalina.
Şimandırını.
Normal lan karnı arttı.
Aynısı.
Tam aynısı lan.
Aynı. Ya ben Sümeyye.
Ben yemediğim için bilmiyorum.
Bura bu tripodu niye aldınız?
Aldık yani. Arda abimi almıştık. Arda abime iki tane sipariş etmişler. Bana da aldılar. Sürpriz yaptılar.
Hadi bitti.
Evet Abone olmayı unutmayın.
İloş dört tane yedim.
Şuralarda bir yerde efekt vardır. Onlara ben de
Hadi. Adamsın. Hadi bir, iki, üç, başla.
Aa, ben Abra. Belli.
Bir, iki, üç, başla.
İyi yapıyorum. Evet, orada kamerada tek gözüküyorum ben. Bunlar kafalarını neden uyduruyor?
Ay.
Üçüncü limon çek.
Ay düşüyordum arkaya doğru.
İkinci limon. Ay ben büyük alıyorum.
Üçüncü limon çek.
Yaran İlayda kendi limonuna devam ediyor arkadaşlar orada.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ayrıca ben daha deminki gibi karnım ağrıyacak.
Arkadaşlar ben cesaretli biriyim, gözünün yüzünde yapacağım.
Sen de çok cesaretsizsin. Buğra.
<laughs> Limondan başta limonları ben hazırladım arkadaşlar kesip. Vallahi ben limonu sevmem diyordu başta. Şimdi gelmiş limon hamburger gibi gömüyor lan.
<laughs> Hamburger sevmem ama ben.
Harbiden. Sevmiyor ama yiyor. Bırak o zaman.
Hamburgeri ben nefret ettiğim en sevdiğim yemek hamburger benim. En sevdiğim.
Özlemedi yemek hamburger. Ya
Vallahi hamburgerden nefret ediyorum et var diye.
Hayır.
oğlum.
Ay, arada bir canım çek.
Sen de, e sen de tavuklu ye.
Vallahi ya.
Tavuklu, tavuklu denedin mi?
Tavuk burger var.
Ey, tavuk burger
Tavuk burgeri
Ne
çok güzel.
seviyorum.
yapıyorsunuz lan?
Video çekiyoruz.
Cezalı limon. Burayı toplayın valla döverim size.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Lan bekleyin. Görüyorsunuz mu lan bilmiyorum da. Işığını aç. Şarjı geliyor.
Arkadaşlar şimdi ben yedim bitirdim.
Arkadaşlar şu anda ben de yiyorum.
Buğra iki saattir bir yemedi.
İleride yiyeceksin. İleride yiyeceksin.
on.
Hepsini.
Hepsini.
Evet ya diyeceksin.
Benimki gibi.
Ama altı kere yedi kere yaladım. Bir de ağzıma.
Bana ne yiyeceksin?
Ayrıca kabuğunu çıkarttım.
Allah bak
Böyle bir şey.
Buğra'nın basketbol topusu potası çek.
yerse.
Ya arkadaşlar bunlar geri zekalı, kafalarından uyduruyorlar.
Sen çok mu akıllısın?
Sen hiç değilsin.
Sen de işlesin.
Oğlum bu bu hep oynadıkça ben gene yiyeceğim birazdan.
En azından ben
Boşuna değil ki.
Ya burada
yemin ediyorum üç tane limon dildik. Üçünde şu an iki tane kaldı. Ben üç tane ben ben dört tane yedim.
Gülmeyin lan bari, geri kesmeyek.
İloş
bir tane yemedi.
bir tane yemedi.
Daha bir tanesini.
Buğra üç tane yedi.
Lan ben bu ikinci yalnız.
Ha benim de bu üçüncü. O zaman beş limon dilimi. Üç tane limon dilimi de sildik. İkisini dörde ayırdıysak üç tane, üç kere dört on iki eder.
Bu şuramı acıttı arkadaşlar.
on iki limon dilimini yemişiz ve iki tane kalmış. on tane limon dilimini ben bir önceden yemiştim zaten. Bir tane de siz görmeden almıştım, yemiştim.
Ma.
Ya ben Sümeyri doktor.
Yeter yeter.
Devam ettim ki.
Bak
Hadi bakayım.
ya gülmüyor, gülmüyor. Gülmüyor.
Gülüyor.
Yapıyor.
Bekleyin arkadaşlar, ben geliyorum, ben peçeteyle bir el.
Hadi hadi.
Arkadaşlar devam ediyoruz, şarjımız dört kalmış.
Dört.
Tam dört.
Seksen dövüyoruz.
Baba baba baba. Baba baba.
Ne ya?
Sus lan.
Duvarda
Sus sus.
Oy sus.
Merak etme.
Ve elli dört kaldı.
Bu senin bir. Bu çocuk adamın. Nar ekşisi ister misin? Yok istemiyorsun. Geri aldım çocuk adam. Acısız bu çocuk adamın. Limon sever misin? Evet. Allah olsun sever misin?
Ya yapma.
Bak buraya çocuk adam.
Her yerde limon var.
Limon seviyor musun peki çocuk adam?
Şarjı az, susun.
Yeter mi bak buraya, yeter mi bak buraya. Yeter. Poşeti açar mısın çocuk adamın kardeşi? Çocuk adam. Limon sever misin? Çocuk adam, çocuk adam. Nar ekşisi ister misin? Çocuk adam, çocuk adam. Limon sever misin? Çocuk adam, çocuk adam. Nar ekşisi ister misin? Çocuk adam, dam, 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 dam. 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 Çocuk adam.
Ne diyor ya, sus lan, şarjı dört.
Yeter mi bak buraya, yeter mi bak buraya. Çocuk adam, dam, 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 dam. Çocuk adam.
Evet dört.
Yerel seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi günahımı da vermek istemiyorum da. Geçen gün şeye gittim, e, adliyede mahkemem vardı. Avukata şey, şey hakim benim ifademi vermeden sonuçlandırdı. Ben de dedim sizin gibi başımızı oturtturanların dedim Allah belasını versin dedim.
Welcome.
Ben Erdoğan'a vereceğim. on sekiz yaşında, altmış yedi yaşındayım, ona kullan.
Ya arkadaşlar kendi yapıyor. Ya sessiz ol ya.
Sarı saçlarını deli gönlüme bağlamışım çözülmüyor mihriban, mihriban.
Arkadaşlar ya Ecrin gelmiş ama
Ha bunu aç, bunu aç.
geri zekalı arkadaşlar. Tamam hadi Sonya gel.
Oh tamam.
yetmiş altı darbe. Burası Iğdır'ın meşhur bir köyü Kulike. Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin ederim.
Ben bakmam. Ben buraya bakmam. Arkadaşlar ben...
Sen bakmadın.
Ana! Klavye gitti. İsteyen baksın, ben gittim.
Ben, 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 ben seni severim, sana yemin ederim. Sen beni sattın, ellere gittin. Ben seni severim, sana yemin ederim. Sen beni sattın, ellere gittin. Ben seni severim, sana yemin ederim.
Çekilin.
Niye gittin?
Ben oraya bakmam.
Ay hiçbir şey diyemem. Kızız biz bakarız.
Lan ben sıkıştı.
Lan düşeceksin.
İstanbul.
Ben de düştüm. İki sen neyse başlatayım ya.
Abi
Yeah, güldü. <laughs> Yiyeceksin.
çok komik ama.
Bunu buradan soyacaksın içini. Bir güzel.
on beşinci yirminci saniyede artık kendinindeydin yani.
Murat.
Efendim?
Hadiseye gelince mıçama çama çama mıçama çama çama mıçama çama çama mıçama çama çama
Murat. Ben böyle yapıyorsam şu yarışmayı terk edeyim. Ben böyle böyle yapıyorsam terk edeyim.
mıçama çama çama mıçama çama çama Hadiseye gelince mıçama çama çama mıçama çama çama Murat.
Terk edeyim. Ter, terk edeyim.
Mıçama çama çama.
Bu ne ya?
Dövmem valla. Gerçekten ben bilmiyorum sana kadar.
Arkadaşlar çok komik bir şey düşündüm aklımda. Şimdi biz bunu, ben bunu büyütüyorum kameramızı, görüyorsunuz Ecin. Şimdi e, İlayda sen şu arkaya geç şuraya. Şu Ece'nin arkasına geç.
Bunu
Şimdi bu iki limonu Ecrin'e yedirteceğiz.
yerim ben de.
<laughs> Yiyeceksin.
Yemeyeceğim.
Tüm limonların yarısını sen yedin.
Yedirtin. Yemem. Yemem ki.
Ye ye ye.
Yemem.
Ye hadi al.
Yemem ki. Yemem ki. Yemem.
Bırak beni
Tamam.
Tamam hadi yiyeceğim.
göster.
Arkadaşlar hadi videomuz bu kadardı.
Bye.
Görüşürüz. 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 Susun. Görüşürüz ve bay bay. Woo.